Yepyeni videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Gloo karakter aldım. Dolaşım rolünde oynuyorum. Takımımızda Elixia Bane, Alpa Gloo Lugi, rakip takımında Gatos, Gusion, Aynı diyecektim. <laughs> Angela lan. Angela Johnson Argus. Takımımızdaki Prem Peggy ama kendisi namı diğer Mert abimiz. Mert abi hoş geldin.
Çak, çakma peki. Hoş bulduk.
Haydi çakma Peggy.
Ya.
Mert abi bilgin var mı bilmiyorum ama son güncellemeden dolayı kaplumbağa çok önemli. Ama şunun redini almayalım da. Heh. Lan Allah cezanı vermesin. Patlamadan alsan onu ya. Baksana Mert abi üstüme.
Oo, kardeşim killeri sen alacaksın o zaman.
Ya abi tam komedi ya. Benim şu ilk skill patlamadan alsaydı o sıkıntı oldu ya.
Oynayalım bu arada. Beyin devam etti. Göreyim orayı.
Dem geliyorum. Daha geçti.
Yok. Tamam. Beyin biraz ileri gitseydi oynayabilirdik aslında.
Şimdi Johnson. Will.
Kaplumbağalar çok önemli ya.
Aynen yeni gelen güncellemede güçlendirme veriyor. Önceden kalkan veriyordu ama şimdi oyun başına kadar güçlendirme.
Ve hem oyun bitene kadar güçlendirme veriyor hem de her aldığın kaplumbağada güçlendirmen artıyor.
Aynen. O yüzden harika bir şey. Ah be kankam direkt ultra de bu. Sana bıraktım bunu. Güzel. Mavisine basabiliriz. Tabii almadıysa. Almış.
Bekliyor.
Angela hızlandırmamış bilmiyorsun.
Şu tarafı keselim diyor.
Geliyorum. Arkanızda
Oo. Tamam tamam kestik kestik.
abi illa skill atacağız vallahi billahi. Tut bunu kankam.
Tamam onu da kesersiniz.
Hızlandırma bastım ben de. Güzel. Gel kaplumbağa gel. Hiç uğraşma. Yavrum gittin ya. İnatlı adamın ultisi var be. La gel buraya gel. Öldü o ya. Mert abi sana geliyorum ben.
Hiç sıkıntı yok. Kestik bunu. Tamam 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 go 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 go.
Kaplumbağa gelecek abi bir dakika dur.
Devam ederiz bu arada.
İnatla kill niyetini öldü arkadaş.
Şurası bıraktım.
Okey bana görüş aldı.
Hmm.
Üst koridor. Ormana dikkat et diyelim de.
Geleceğim geleceğim ultim var.
Vur lan şuna bir hasar.
Araba geliyor bu arada.
Ya abi.
Geliyorum. Seni kurtaracağım. Gelebilecek misin biraz daha? Çok azıcık, çok az, çok az, çok az. Çok iyisin.
Kaçtım vallahi.
Kurtardım seni. Kurtardım, kurtardım.
<laughs> Harikasınız.
Hatta keseceğim onu. Hadi beyim.
Hadi be. Harika.
Kestik biz. Ben şunu al. Kendini göstererek al ama beyin. Adam gelsin buraya. Göster, göster, göster. Devam et. Kestik bunu beyim.
Oy.
Tamam, çok güzel.
Harika. Harikasın.
İşte akıllı oyuncu ya. Helal olsun ya. Beyin devam et. Kestik bunu. Devam et.
Sana yetişmeye çalışıyorum.
Şeyim yok ya. Manam yok.
Kaçtım ben oradan. Oo Mert abi.
Şunu tutsana. Tut tut. Ah ya. Onu tutabilseydim. Arkadan geleni görsene Yusuf.
Dur. Araba gelecek gibi hissettim de gelmedi.
O vurdu bir yere ya. O çok heyecanlandı.
Aa, üstü ADC mi? Bana da öyle geliyor. Ben bir altı uğrayayım da. Alttaki kayıp. Hadi kanka gel bir selam çekeceğiz sana.
Bir base atacağım. Sonra sizin oraya gelirim yine.
Üstteki çok baskılı oynuyor ya.
Bir daha keselim o zaman.
Ay bizim ADC de hata abi. Safe kalmıyor. Mevzu.
Dur bakalım. Beynin orada.
Mesela beni görmedi burada.
Biraz bu tarafa gelebilecek misin? Devam etsene. Devam etsene. Devam devam devam.
Geldi. Alpa gördü.
Hiç sıkıntı yok. Devam etsin.
Ben kaçar abi. Ay! Kötü oldu.
Aa, skill atamadım. Skill atabilsem orayı devam edebilirim ya. Kitabı da almıştım çünkü.
Yapacak bir şey yok. Canım biraz daha fazla olsaydı güzel olacaktı. Şu an zaten şeye giriyorum. Yakma giriyorum paraların enseye. Arkasından. Heh. Tamam. Athena'yı çek şimdi.
Ay, Alfa onu da kesiyordu bu arada.
Alfa bir item daha çıkarsa rahat kesecek de.
Bana doğru geri gelsene bak. Geri gel bana.
Hop. Geç kaldık.
Baştan geri gelmeliydi.
Koşa koşa geliyorum.
Tamam, oraya artık kesersiniz ya.
İyi, killer bize kaldı. Mis. Severiz.
Okey, o mavisinin önünde üst koridora gideyim. Tut. İnatla oraya devam ediyor çünkü. Elimde olan bir şey mi?
Biraz trade'e girsene Yusuf. Trade'e gir biraz. Geleceğim ben. Gir gir. Devam et. Kestik bunu, tamam, öldü.
Ulti atıyorum ben. He, ulti atma diye.
Yok, sıkıntı yok. Yani bunu
Ulti atıp kaçıyor ya, o yüzden.
seni de götürüyor değil mi ulti attığı zaman?
Efendim?
Ulti attığı zaman seni de yanında götürüyor değil mi?
Ha, aynen, o kötü işte abi.
Şuraya gelsene. Şu olduğum yere gelsene. Araba buradan geçecek. Bekle.
Bak şimdi üstümüzde ebedi güç var. Kaplumbağa ebedi gücü diyor. Fark etmiştir sonra.
Hı hı.
Stek gibi geliyor.
Gördüm gördüm. Araba geliyor.
Araba
Kes arabanın önünü. Aa, gelmedi.
döndü. Mid'den gelecek. Ha yok. Aa çarptı.
Kanka bu arada arabayı keselim. Tuttum ben arabayı. Arabanın hiç defansı yok. Çok kötü araba.
<laughs> Harikasın. Şarapçı ya.
Argus gör, Argus gör, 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 gör.
Argus direkt kaçtı. Alta
Kesecek beyin onu ikinci skilliyle.
güzel slowladım da.
Ya tamam.
Olmadı.
Benim skill range yetmedi ya.
Alta gidiyorum.
Arabayı bir kere daha tutabilirsen arabayı keserim. Olduğun yere gel.
Argus'a gidiyorum ha.
Kestim ben onu, tamam.
Sen yok ettin abi direkt. Mid'e gitmemiz lazım.
Oyna sağa doğru oyna. Sağa doğru oyna. Sağa doğru oyna.
Mid gidiyor valla.
Hı, tamam tamam. Tamam.
Güzel Athene'yi çektim. Şimdi bir tane Ayaz çekelim de. Mid'e iteceğim ben. Bir tık. Tamam, mid'i ittim. Burayı temizleyelim de.
Buraya doğru gelsene. Burayı bana kestirirsin, gel.
Ne slowladı beni ya.
Biraz yavaş oynamam lazım ya. Çok kötü yapıyorum diyeyim. Aa.
Burası çok kötü oldu.
Taş atan kim orada ya? Araba mı taş attı?
Arabada taş var evet.
Ne timing de taş attı öyle ya.
Hmm. Herif bir de zaten şey kasmış ki. O da parlayansa çıkmış. Yakma.
Mid oynuyor. Mid oynuyor zaten ya.
Altı kule gitti.
Kuleniz yıkıldı.
Nasıl getirdim seni birden buraya?
Harikasın abi. Hiç farkında bile değilim ben. Direkt şeye bakalım, haritaya bakalım valla.
<laughs> Ya. Angela'yı kestim. Angela ultisini de attı bu arada.
Ben de şu an arabayla uğraşıyorum.
Alt tarafa gitmem lazım. Kestiler alt tarafı güzel. Hemen şu de çok hızlı gidebilirsin. Bak sen arabayı kestin zaten ya.
<laughs> Harikayız ya. Süper süper.
Girsinler bakalım şeye bir. Lord'a.
Gatot atlayacak direkt önünü kesmemiz lazım.
Ben Gat'ı tutuyorum sürekli. Tamam. Daha ne olsun ya. Onu ay tutabilirsem var ya mahvederim.
Tutardık da hemen ultisini attı Çakal Carlos.
Kış tacı almak istemiyorum ya. Böyle tek atmaya devam etmek istiyorum. Geldim.
Bunu zorlarız abi. Harikasın.
İmdat.
Bu kötü olur.
Aa, dualarla yaşadım.
Angela
Ah be.
bana Angela vurdu abi. İlk skill'iyle vurdu.
Ah be. Dualarla yaşamıştın ya. Onda da şey var ya parlayan asa var ya herhalde parlayan asadan dolayı öldüm ya.
Ayazı çıkardık güzel. Doğru. Savunmadan
Araba geliyor bizimkileri öldürecek bak izle. Aa öldüremedi.
item bakıyorum şu an.
Hop diye mittesin.
Abi arkası.
Devam et kanka. Gir ona.
Skill atamadım ya. Şaka gibi.
Tuttum ben onu. Tuttum tuttum.
Harikasınız.
Ben onu bırakır mıyım ya?
Üst, midden direkt alıyorum.
Gördüm. Keklik gibi Geziyordu.
Hatta bu üst iteceğim ben. Güzel.
Çok vururum. Birini slowlamam veya tutmam yeterli. Çok vurdum kestim hatta.
Harikasın abi. Gatot atlayacak. Kuleye vurdunuz tamam. Nice.
Güzel.
Harikaydı.
Nice beso.